Dur bir dakika, bir saniye arkadaşlar, adına gideyim. Hep devamını unuttum, bir dakika, yorumlara yazın devamını. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PVZ 2'nin yeni bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim. Çünkü devam etmiyoruz. İlk seriyi bitirdik. Oley, günlük görev ödüllerimizi alalım. Neyse. Başka var mı? Başka yok gibi. Bir saniye, ne oldu? Yeni bir sezona geçmişiz. Geçen sefer ne yaptık? Hiçbir şey anlamadım. Yine bir şey anlamadım. Dediğine göre arkadaşlar yeni sezona geçtik. Korsan sezonu. Ben böyle nasıl yapacağım? İlk bölümümüzü oynayalım diyeceğim de. Dur. Tamam. İlk bölümümüzü oynayalım. Çok değişik olacak arkadaşlar. Arkadaşlar artık bu oyuncuları son kez kullanıyorum, alacağım oyuncuları. Çünkü yeni nesil oyuncular gelmiş ve ben bunu buraya çekip şimdi güçlendirdim. Artık bu da bu kadar güçlendi. Ben de bunu bu kadar. Evet. Eski efsaneler bunlar. Artık arkadaşlar ilk defa da olsa şu Ayçiçeğini deniyorum. Belki hep deneyeceğim. Güzel bir şey olursa denerim. Başka ne var? Bunu alayım. Gerçi burada hiçbir işlevi yok. Çünkü burada mezar taşı yok. O yüzden başlıyoruz. Ha, 75 parayla başlıyorduk. Ha, bu ne ya? Ayçiçeğini başa başımız koyarak. Bu ne? Bunu koyamıyoruz. Ha. Şimdi zombiler gelecek. Çabuk dol. Ve geldi. Ha. Buraya niye koyamıyorum? Her şey buraya gömemiyorum. Adı nedir? Buraya gömsem şey olur. Altı boş ya. Bunun altı dolu arkadaşlar. Bura dolu. Buranın altı boş. Bakın altında su var. O yüzden olmuyor. Bu üzücü.
Bu seferlik bu serimize mayın olmadan devam edemeyiz. Onu kullanmak zorundayız. Bir süre onu kullanacağız arkadaşlar. Başka yol yok. Her ne kadar arkadaşlar, burayı niye yapmışlar anlamadım ki. Burada nasıl zombi gelecek? Su var orada. Su, yüzerek mi geçecekler karşıya? Nasıl geçecekler arkadaşlar tahmin edip arkadaşlar yüzerek geçer diyorsanız abone olup, zıplayarak geçer diyorsanız like atın arkadaşlar. Evet. Hiç nasıl geçecek bilmiyorum. Bence geçmeyecek. Orayı süs diye yapmışlar. Yani buraya mesela bunu koyacağım. Hiç adam diyecek ki boş boşuna para harcadı. Hı. Parası azaldı olay diyecek falan filan. Ay ne yapacağım ben buraya Allah rızası için. Ayçiçekleri fullemezsem sonrasında perişan olurum arkadaşlar. Bu oyunun amacı ilk kural ayçiçeklerini fulle. Aa. Arkadaşlar bu uçarak da gelmiyor. Zıplayarak, yüzerek de gelmiyor. Zıplayarak da gelmiyor. İki şekilde gelmiyor. O yüzden ikisini de yapın. <laughs> Bug'ını buldum. Neyse. Yapın ama siz. Bu çok gerek yok ki. Bu direkt indirir adamları. Tamam. Yaprağını merak ettim. Ne işe yarıyor bunun yaprağı? Tamam, çok güzel. Bir şey yapmayacağım ya, böyle koyacağım. Başka bir şey yok, farkı yok. Üstte bir güç, az bir şey güçlü bir fark var. Evet, şu anda yaprak basmak istediğim bir üs var. Şu üs. Niye basamıyorum? Basıyorum. Basıyormuşum. Oley. Arkadaşlar düzen bitsin amacım. Amacım bunları yemek değil, şu anlık düzeni bitirmek. Onları zaten yeneceğim. Baksanıza bir yaprağım var. Onu da buna basıyorum. Benim bedava. Buna bassam ne olacak? Bir fark olmayacak. Buna bassam boş boşuna 100 tane gidecek. Devir masraf devri değil yani. Tasarruf devri. Amerika'da yaşamıyoruz, öyle paraları dağıtmıyoruz. Hı. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir şey unuttum. Hızlandırmayı unuttum. Hızlandırma. Hızlı hızlı gideceğiz. Hızlı hızlı geçelim. Ha, şu yeni gelen bunu alalım. Sonra patlatıcı, öldürücü, yavaşlatıcı, zayıflatıcı ne varsa alalım. Başlayalım. Hızlandıralım. Hızlan.
Hızlı. Bu oyunu hızlı bitirelim. 3 bölüm yine ne kadar alacak ya? Hadi bakalım. Arkadaşlar 12 dakika gibi bir süre uzayabilir, kusura bakmayın. Affedersiniz. Evet. Arkadaşlar neden videoyu sabah yapman diyorsun? Hava kararmış. Az önce gördüğünüz karanlıkta akşam olmuştu. Neden? Elektrikler gitti. Anlayabiliyor musunuz? Şimdi diye onlar da şikayet etmeyin. İkide bir elektrikler gidiyorsan nerede yaşıyorsun demeyin. <laughs> Ne yapayım yani? Elektrikleri ben kapamıyorum. Bir şekilde gidiyor. Şu ayçiçeklerimi bir tamamlayalım. Artık sonra ayçiçeği rezilliği yaşamayalım. Büyük ihtimal buradan gelecekler. Ben buraya koyayım şimdi. Sonra buraya koyalım. Buraya koyalım. Şuraya unutmayalım. Evet. Zombi geliyor. Çık hadi çık. Arkadaşlar o zombi bunun işini bitirecek. Kalktı, artık bitirmeye hazır. Buraya koyalım. Üstten geliyor. Arkadaşlar üstten geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Zaten tek atacak şeyimiz var, o da mısır. Ona koyacağız. Başka bir şey yok. Ben demedim mi gelir diye. Ama uçan bir şey geldi arkadaşlar. Uçan bir şey geldiği için abone mi oluyorduk? Like atıyorduk. Hiç hatırlamıyorum. Hatırlayanlar varsa, hatırlamayanlar videoyu geri sarsın. Hatırlayanlar ya aboneyse abone olun, like atıyorsanız like atın. Ama siz ikisini de yapın. Birini yapıp da birini yapmamak olmaz yani. Şimdi bak. Evet. Bu niye bu kadar güçsüz? Hep gördüğüme göre tereyağı atıyor. Zeytinyağı. Yok, mısır yağı atıyor. Ben buna peynir diyeceğim. Peynire çünkü çok benziyor canım. Peynir çekti. Atalım şöyle şöyle yaprağını. Aa arkadaşlar bakın. Uçan şeyler gelince arkadaşlar kafasına peynir atınca direkt suya düşüyor. Bakın. Mesela bunu atınca göreceksiniz. Yaprağı bir basayım buna. Bakın. Bakın. Şuraya bakın. Nasıl düştü gördünüz mü? Bütün kuşlar düştü. Evet. Formülü çözdük arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Oho, o kadar paramız olmuş. Baksanıza. Paramıza bakın. Ne alacak? Hadi. Gebermeyi düşünüyor mu? Hadi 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 hadi. Evet, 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 evet. Okay, let's go.
Arkadaşlar bir saniye, şöyle şu tuşa basınca zaten hepsi geliyor. Let's go. Diyelim, başlayalım. Hadi hızlı ol. Şurada bir video çekiyoruz, hadi. Evet. Üçüncü bölümdeyiz. Arkadaşlar bunun da tabi bir sezon finali olacak herhalde. Bunun sezon finali arkadaşlar şeyde olacak ha. Bu seri bitince olacak sezon finali. O yüzden doya doya keyfine çekin. Bakın arkadaşlar, geçen seri çok güzel bir seri yapamadık. Çok az bölümler yendik. Bazen bir bölüm yendiğimiz olmuştu. Bir bölümde bir bölüm yendiğimiz olmuştu. Çok saçma. Değil mi? O yüzden bu seriyi efsane serilerden biri yapalım. Tarihe yazılsın. Milyonlar görüntülenmeler kazanalım. Abone en çok bu videolara abone gelsin. En güzel seriyi böyle yaparım. En birinci sezonumuz bu arkadaşlar. İkinci sezonu yakında getirteceğim. İkinci sezonu yakın, sanki sezon finaliymiş gibi konuşmayayım. Belki korsan, bu serimizin ismi Korsan serisi arkadaşlar. Bu seri bitmezse devam ederse güzel gelirse 3. seriyi de çekerim. 3. seri biterse sezon finaline geçirim. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Benim yeni oyun bulmam da lazım. 50 tane oyun buldum, yeter ya. PlayStation artık zengin oldu yani. Allah Allah. Geç şuraya sen. Şuradan al. Hızlandırılmış modda niye değiliz? Bak ben bu bölümleri hızlı bitirmeye çalışıyorum. Hadi. Hadi. Bir tane şimdi atayım. Hadi herkes insin. İnin lan. Hadi. Sizi mi bekleyeceğiz? Oo, yeni oyuncu.
Bir bölümde bakın bakın, rekor bir şey. Bir bölümde iki yeni oyuncu. Bunu abone, like ve yorumlara istediğiniz bir şey yazarak kutlayabiliriz. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dur, şimdi bunu da okuyayım, neymiş? Snapdragon. Snapdragon. Yani ejderha. Ne yapıyor? Ateş püskürtüyor. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, bay bay.